Merhabalar efendim, yepyeni bir Mobile Legends videosuyla karşınızdayım. Bugün İrithel oynuyorum.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Karşıda Granger vardı.
Hepsini ez ve geç.
Yin falan vardı.
Doldu.
Biraz hareketli bir hero almak istedim. Normalde Moskov oynamayı canım çekiyordu. Daha sık Moskov videosu atmak istiyordum. Ama ya bir önceki ya da bundan sonraki gelecek videolarda bir Phoebus maçım var. Phoebus maçının sonunda da aslında anlattığım olay tam olarak şu an yaşanıyor.
Benimle. Kaçamazsın.
O olaydan bahsedeyim biraz. Odaklandım bu arada, şey yapamadım. Kusura bakmayın. Şöyle hasar vuralım. Saflaştırımızı attık maalesef. Kötü oldu. İyi dürttük aslında. Ha, o olaydan bahsedeyim. Ee, tank olarak ya da şey olarak destek aldığında rakip, aman rakip demişim, takım, X P'yi önce almak lazım. Çünkü öncü yapacak, ön, öncülük yapacak, öncü olacak bir adam kalmıyor. Bu adamı da X P tankımsı bir şey, ağır bir savaşçı almalı ki öncülük görevini üstlensin. Benim Phoebus maçında yaptığım gibi takımda Florin vardı. Ben de Phoebus aldım. Tüm hasarı üstüme çekip arkadan da o can bastı. Biz de yaşadık. Bizim eleman şimdi Angela aldı. Link var. Link'le beraber girmişler. Angela aldı. Dedim ki X P'ye. Dedim kral bak, öncü bir şeyler çek. Bunlar bizi madara eder. Adam X P'de Leslie oynuyormuş. Leslie'yi alacaktı. Çok sövdük. Sövünce savaşçıya çevirdi. Bu sefer de gitti. Maşa aldı. Bizim Zerocan var Maşa oynayan. Buna, ona da buradan selamlar. Bu arada burada değiller. Üstteler, kaplumbağadalar. Bunun ilkini kaybettim. İkinciyi aldım. yetmiş canı kaldı. Adamla aynı anda vurmaya başladı. Neyse, eleman Maşa aldı. Maşa sonradan kasılan bir hero. Tek atıp çıkan bir hero. Hasar tanklayamayacak bir hero. Önceden çok fazla tanklıyordu. İçeride içeride kalıyordu. Ama o olay yok artık. Değiştirdiler bildiğiniz üzere. Hepsini de içimize aldık. Tövbe yarabbim ya sabır. Neyse, velhasıl kelam öyle. Bakalım rakip takım öncülük işlevini sağlam yerine getirebilirse biz kaybederiz yüksek ihtimal.
Bakalım nasıl olacak. Şimdilik kırk altın öndeyiz. Tam kırk beş altın öndeyiz. E, berabere gidiyor. O kırk beş altının farkı da şeyden dolayı. O ilk şeyi aldı. altmış altın, ben de doksan altın falan aldım. Of, ne, ne mesafe be. O ne mesafe be. Eleman beni Tonga'ya düşürdü. Saflaştır atacağımı bildiği için bayağı bekledi. Ben de bayağı bekledim aslında. Sonrasında zaten skill'den kaçtım da. Bayağı uzak mesafeden vuruyormuş. O kadar uzak mesafeden vurabileceğini tahmin etmemiştim. Gelme. Gelme. Ben yoruldum hayat. Gelmen üstüme. Diz çöktüm dünyanın namert yüzü. Vurla, vurla. Aa. Geldiği yere bak ultisinin. Neyse onu öldürürse bu arada. Bu arada lafa da aldık. Bayağı curcuna oldu. Oradan iki kill iki asist çıkarttık. Çok da iyi oldu açıkçası. Rakip de iki kill çıkarttı. En azından biz de kill çıkarttık. Asım pençeleri çıkınca biraz daha rahatlarız. Ayakkabıyı bilerek tamamlamıyorum. Şu an biraz can çalmam lazım. Granger uzaktan dürtüyor çünkü. Kufra bıçalı olabilir diyecektim. Değilmiş. Bu yüzden biraz dürtmeye girebilirim bence. Dürtemedik hiç. Şöyle gidelim. Bizim eleman kim gitti? Bizim Maşa gitti. Ultisini dojladık. Çok iyi oldu. Hasar atmaya devam ama maalesef ki hasarımız şu anda hiç yok denecek kadar az. Buraya Kufra atlayacak ya. Öf. Atlayacak da çıkamam ki, ne yapayım yani. Hangi bir yere çıkayım. Tam da dediğim olay çıkıyor, oluyor bak gördüğünüz üzere. Adamlar öncülüğü aldı. Niye? Çünkü tankları var. Bizim de Angela ne yapıyor? Sadece ulti atabiliyor. Ulti haricinde bir işe yaramıyor. Çok çabuk düşüyor. Zaten skorundan da belli. bir üç dört gidiyor. Çok fazla ölmüş. Granger kasıldı. Bir K farkını attı. Şu anlık onunla başa çıkamayacak düzeye geldik.
Çıktık onda. Hareket olarak savaş botu alacağım. Granger var mı orada ya? Varmış. Yok, yokmuş. Mid'deymiş Granger. Mid kulesi gidecek gibi. Gitmeyecek, o buraya döndü. Kuleyi şey yapmak için. Ben de base'e dönüyorum. Mid kulesi gitmedi en azından. İyi oldu. Devam edip kuleyi alıp ölebilirdim. O yüzden devam etmedim. Hiç riske atmak istemedim. Çünkü kalkanı var. Ölmez kolay kolay. Mid'i de şöyle itelim. Yok ki abi, ne, ne yapabileceğim de adam B Ç'ye geliyor. Of of. Bu oyun uzayacak. Biz de hasar atmaya başlayacağız. Öyle, yoksa baksana adamın vurduğu hasara. Düz vuruşuyla zaten yarı canından fazlasını götürüyor. Skill atmaya gerek kalmıyor herif. Ben gıdıklıyorum herifi. Savunması yok herifin. Savunması yok. Gıdıklıyorum. Tank olsa tamam diyeceğim. Yine gıdıkladı. Baksana yok, hasar yok. Çeyrek hasar vurmuyor. Sinek gıdıklar gibi. Sinek ısırığı gibi. Adama sinek konuyor gibi şey yapıyorsun. Flash'ını aldık. İyi diyelim, iyi olsun. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. O ne yapıyor? Tank mı kasıyor? Evet. Ona da hasar çıkmaz. O da oradan öyle kesecek. Kesemedi. Kesecek. Kestikten sonra çıkıp bizim üstümüze atlayacak. Ne yapayım da adamlar baksana. Bu arada bizim Link bilmiyor. Bıçak toplamayı bilmiyor. Bir rakibin gazıyla gazıyla adamları öldürüyor. Ama bilmiyorum nasıl bir maç olacak. Dediğim gibi öncümüz yok. Adamlar atlıyor, zıplıyor. Adamlarda iki tane öncü var. Çoğu da tank kasmış. Birini çıkarıp gidiyor. Kufra zaten atlıyor sürekli. Engelleyecek, karşı koyacak bir pikimiz yok. İyi ki Moskova almamışım. Moskova'da daha kötü olurdu. Belki de alırdım. Ya Allah'tan utan be. Allah'tan utan. Tipe bak şunun ya. Vurduğu hasara bak. Tank vuruyor bunu ya. Şu canı tank bıraktı ya. Oğlum bu ne saçmalık. Tank benden fazla vuruyor ya. Bırak gözün kurbanın olayım ya. Şöyle şuradan arkadan arkadan gideceğim. Buralar doludur büyük ihtimal.
Şükür. Gelme. Beyze kadar koşacağım. Şu vahşi savaşçı bir bitse artık bir şöyle ham hasarımız ortaya çıksa bir şeyler yine eninde sonunda yaparız ya. Yapacak bir şey yok. Eninde sonunda bir, bir şeyler yaparız. Giremem oraya ben. Yin nerede ne yapıyor belli değil ki. Granger ama Granger demişim. Şey üstte tamam. Burada da olabilir Yin. Şöyle vuralım bakalım bir. Yok burada değilmiş. Allah şu an burada ama. Tam da tahmin ettiğim gibi bak. Çalıda büyük ihtimal Yin var ya. Yokmuş. İyi. Lord alıyormuş. Ne çalısı? Herif Lord'daymış. Hop biri gitti. Hop o da gitti. Aldık onu. Çok iyi. Gel buraya. Şuradan karşılayacağım onu. Şuradan karşılayacağım bu sefer de. Kestik. Çok iyi. Adam Maşa'ya ulti attı. Benim canım yok. Maşa'ya ulti attı. Neyse hemen kaotik silaha dönelim. Kim var ayakta? Kufra ile Gord. Gord sıkıntı değil de Kufra sıkıntı. Neyse ki kestik. Çıkmadan keser miyiz? Kesemedik ya. Tüh, o kötü oldu. Buradan gitmem hata aslında. Kufra atlayıp şah diye öldürebilir. Ama gördüğünüz üzere yokmuş. Midi iteceğim. Çok iyi. Yin düştü. Mid kulesini alacağım. Çok iyi hasar atıyoruz. Çok iyi. Çok iyi. Takım fightlarımız arttı. Güçlendi. Veil çok güzel oynuyor. Ellerine kollarına sağlık. Bizim de hasarımız ortaya çıktı haliyle. Kuleye vurmayı denedik. Kule olmadı. Aşağı kuleye koşturacağım. Aşağı kule gitti ya. Biz burada fight atarken aşağı kule gitti. Aşağı kuleyi alıp sonra da devam edeceğim.
Aşağı kuleden devam. Çok iyi. Kaotik silah da bitti. Son item artık şey alacağım. Doğa rüzgarı, çünkü hem Granger var, hem Chou var, hem Yin var. Bu kuleyi hemen aldıktan sonra şurada base atacağım. Geliyorlar bana çünkü şuradan böyle dehtire dehtire geliyorlar. Flash ulti bile gelebilir kafama diyecektim. Kufrayı gördüm. Gelmemişler lan. Keşke devam etseydim. Enayi lan bunlar da. Herif hasar yemiyor baksana. Vurduğum hasara bak. Hasar diye bir şey yok. Ona da bu. Oğlum benim niye hasarım bu kadar düşük? Neredeyse full itemim. E zırh delme de çıktım. Hala niye benim bu kadar hasarım düşük? Ben onu anlamadım. Şunu hemen ultileyip alacağım. Sonra da Lord'a gireceğim. Zaten hızlıca alırım. Çaldırmamayı düşünüyorum inşallah. Çaldırıp rezil olmayalım. Granger geliyor aslında. Bayağı tehlikeli bir iş. Üf, saflaştır çok iyi işe yaradı. Geleceğim bana illa değil mi? Gel. Vur bakalım. Heh. Vur. Oğlum yetişmedi lan. Hareket hızım çok az. Kufra atlar diye şey yapıyorum. Yan taraflarda durmaya çalışıyorum. Oraya gitsin, hiç sıkıntı yok. Boşa atladım istedi. Vur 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 vur. Çok iyi. Of. Çok fazla hasar yedik. Olmadı bu. Of oğlum. Tüm skill'lerine kafa attım. Kafayı yiyeceğim. Buna şey alıyorlar mı acaba? Kız ayakkabısı. Biraz hatalı oynuyorum gibi. Hadi bakalım neyse. Aslında doğa rüzgarı da dursun ya. Şart. Abi hangi item satacaksın? Şey yapabilirim. Kaotik silah satıp korkunç silah alabilirim. Zırh delmesi fazla olur. Hem de rakibe karşı falan diyeceğim de. Al verdiği alan da çok güzel. Bilemedim ne yapsam. Bak şey falan çıkmış. Alacakaranlık zırh falan çıkmış millet. Millet zeki. Ben bir şekilde bir şeyler yapmam lazım.
Hero'nun hasarı yok ya. Niye böyle? Yar- yarım saattir kovalıyorum. Yarı cana zor düşürdüm herifi. Ne kadar kötü oynadım be. Bu adam amacı beni kule dışına itmek. Minyonları itti ya. Kuleye vuracaktım ne güzel. Of. Attı hasar. Çık çıkacağım. Satacağız. Aşağıya kuleyi açalım. Tek kuleden gidilmiyor. Kortları da var zaten. Şu an bizim kenar kuleleri itmemiz gerekiyor. Şükür. Ben niye bu kadar az hasar vuruyorum ya? Sat şunu abi. Ne alsak al şunu abi. Hasar vuralım artık ya. Şükür. Kufra gelebilir diyecektim. Kufra'nın atladığını görünce hemen atlayalım. Şöyle zırh delmemizi de atalım. Adam bir kere de bize ulti at da bizi yaşayalım be. Atlayamadı. Çok iyi. Şöyle kuleye vurup oyunu bitireceğim. Bitti. Elimize kolumuza sağlık. Kötü oynadık ya. İrithel beklediğim hasarı atmadı. Niye öyle oldu? Bakalım ne yapmışız, ne etmişiz. Aa, al, yüzde otuz bir. Oo. Vay vay kardeşim vay vay. yüzde elli altıda kule hasarımız olmuş.
Abi limonata içiyoruz ama.
Tamam. Bu videomuz da buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.